Sen yolun get mektebe sefir ol. O sen yolun get mektebe sefir ol. Hüseyinler tek dergahında pir ol. Hüseyinler tek dergahında pir ol. O sen Hüseyin'de akıbette hayır ol. O sen Hüseyin'de akıbette hayır ol. Selam ola o son namazına. Selam ola o can boğazına. O sen peyamım, o sen kelamım, o sen namazım ya Hüseyin medet Mevla.
Ya Hüseyin medet Mevla, Ya Hüseyin medet Mevla, Ya Hüseyin medet.
Tamamı Kur'an ya Hüseyin senidin. Tamamı Kur'an ya Hüseyin senidin. Şahı şehidan ya Hüseyin senidin. Şahı şehidan ya Hüseyin senidin. Damardaki kan ya Hüseyin senindi. Bedendeki can ya Hüseyin senindi. Selam ola
o son namazına. Selam ola o can boğazına.
Şeref senindir, adab senindir, şeref senindir ya Hüseyin
medet Mevla, Ya Hüseyin medet Mevla, Ya Hüseyin medet Mevla, Ya Hüseyin medet.
Ya Hüseyin.
Ya Hüseyin, Ya Hüseyin, Ya Hüseyin.
Hüseyin meydana gidecek, gidecek ve dönmeyecek. Bacısıyla konuşuyor, şöyle vasiyet ediyor. Ben gidiyorum meydana, düşman ile çarpışmaya. Ceddimin dini uğruna, öz kanıma bulanmaya. Bacı ben şehit Şehit olunca çok üzülüp de ağlama. Sabrınız çok olsun bacım, emanet kalın Allah'a. Elveda Zeynep, elveda, elveda Zeynep, elveda, elveda Zeynep, elveda. Zeynep bu susuz yavrular, yavrusuz kalmış analar. Sana emanetim bacım, yakınma çok, sızlanma çok. Acılar anası Zeynep, hazin baktı kardeşine. Ey peygamberler varisi, kalbimin son tesellisi. Hep beraber. Kardeş Hüseyin, kardeş Hüseyin, kardeş
Hüseyin, kardeş Hüseyin,
kardeş Hüseyin,
kardeş Hüseyin.
Gücüm bitti, düştü dizim, git demeye varmaz dilim. Kardeş gitme bir daha dön, son kez göreyim nur yüzün. Gözlerim arkandan bakar, içim yanar, yanar, yanar. Gözümde yaşlar tükenir, Efendi. Kalbim sızlar, sızlar, sızlar. Küçücük kızı Sakine koşarak geldi Hüseyin'e. Açtı minik kollarını, sarıldı ayaklarına. Beraber. Gitme baba, gitme baba, gitme baba,
Gitme baba,
gitme baba,
gitme baba.
Baba ne olursun gitme, bizleri kimsesiz etme. Götür bizi Medine'ye, götür bizi de meydana, düşmanlara esir etme. Baba bu küçücük kalbin ayrılığına dayanmaz. Gözlerimin yaşı baba, bir ömür boyu kurumaz. Bütün çocuklarla baba, söz veriyoruz biz sana. Biz artık su istemeyiz, su deyip seni üzmeyiz. Gitme baba, gitme baba, gitme baba,
Gitme baba,
gitme baba, gitme baba. Hüseyin elveda ediyor, gökte melekler ağlıyor. Düşman Hüseyin'i bekliyor.
Zeynep önünden dönüyor. Zülcenah'a bindi Hüseyin, susuz yola düştü Hüseyin. Fırat uzaklardan bakar, akar acı acı akar. Başına neler mi geldi? Hüseyin'i kimler mi kesti? Bunları bana sormayın. Nebi ağlar, Zehra ağlar. Eyvay Hüseyin, eyvay Hüseyin, eyvay
Hüseyin, eyvay Hüseyin,
eyvay Hüseyin,
eyvay Hüseyin.
Ya Hüseyin.
Ya Hüseyin, Ya Hüseyin, Ya Hüseyin.
Allah kabul etsin inşallah.